N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Yeni takımımı göstereyim. Koç Phil Jackson. sekiz oyuncu eşlediğimizde tüm takıma artı üç gold sağ generali ve artı üç post ofans veriyor. Burada artı altı yazıyor on tane adam eşlediğim için. Booker'ı da aldık. on dört bin çeş gitti. Takım bu şekilde. George Gervin kaldı almak istediğim. Ona da zaten oynuyorum oyunu. Bu kırk kartı üçlü attı mı yapıştırıyor. Ha, ama sürekli de üçlük atmayın. Onu da söyleyeyim yani. on dokuz bin beş yüz puana gelmişim. iki bin beş yüz bugün setten alacağım. yirmi iki bin, yirmi üç bin yedi yüz elli olacak. Günlükleri yaptığımda zaten bin yedi yüz elli puan kasıyorum. beş günde zaten sekiz bin küsür puan dört beş güne alırım. Ya bu Magic Johnson kartını da almak istiyorum ama bir günü kaldı etkinliğin. on bir bin altı yüz çeş var. Aylık usta paketinden de beş yüz geliyor. yirmi iki buçuk puanda yirmi iki bin beş yüz. on iki K işte günlükler münlükler. Son hafta zaten bakarım güzel bir usta gelirse power forward, yani benim istediğim power forward bir usta ya da bir center bench için harcayacağım jeton, yoksa şey çeş, yoksa bekletirim, sonraki sezona gidiyor mu bilinmez de. Gördüğünüz gibi Nowitzki kartı daha ucuza gidiyor çünkü defansı tırt. Walt Frazier karşılaştıralım. Oscar Robertson'dan reboundı, atletizmi ve dış skoru daha iyi. Gördüğünüz gibi Chamberlain'in her şeyi daha üst, sadece dış skoru yok. Zaten dış skora ihtiyaç yok.
Bakalım olmazsa canlı P V P oynarız. İstemediğin zaman maç bulur. Ben bir videoyu durdurayım. Bulunca yeniden başlat. Maçı bulduk. Rakip yüz on overall. Kadroya bir bakalım. Yeni başlamış. Dediğim gibi Butler'ın yerine Gervin'i aldığımda ya işte oyun sağ köşeye çekin. Daha çok üçlük giriyor. Rising Phoenix videolarından gördüm, denedim, oluyor. Booker bomboş. Booker. Tüm takıma üçlük ve defans veriyor. Bizim Robertson daha taşa gittiği için Booker üçte üç. Şimdi bunu rahat çalmam lazım. Koskoca sezondur adam çözemedi. Cepheden atalım. Ray Allen'dan daha iyi şutör, onu söyleyebilirim. Wilt Chamberlain'i alma sebebim reboundları toplaması. Booker'la R N G yapacak hiçbir şey yok. Bu sefer çaprazdan atalım. Ya şu oyunun nerflemesi kadar atmayacağım smaç. Nerfliyor şu ana. Şu an nerfliyor kartı.
yüz yirmi bloklu kartlar bunlar. Kartı nerflüyor. Smaç basmak istemiyorum. Bomboş. Oyunun nerflediği halde atıyor kart. Oyun nerflüyor şu an kartı. Oyun attırmıyor. Kartta bir problem yok. Onu söyleyebilirim. Oyun durduruyor. Bir maç daha bulabilirsek bakalım. Oscar Robertson'la mükemmel ikili oluşturdu. Magic Johnson'ım da var. Revenger. İşte Live Pass, pardon Live Pass. Adam sayı atamıyor bize, biz cezasını çekiyoruz. Şurada da bin beş yüzü kolay yapacağız zaten. Oradan live biletini aldığımda stratejik denkliği de alacağım. bin dört yüz puanda iki gün sonra falan. Oyun donuyor zaten burayı açınca neyse bir üç yıldır hep donar oyun, yavaşlar. Live Pass'taymış zaten. Oradan live biletini aldım mı denkliği alacağım. Stratejik alacağım. Stratejik şu kart kırk milyona müzayedede gördüm. Ama Wilt Chamberlain kartına yeniliyor. Bu da Booker'a yeniliyor. Yani bu ikisi ya şu otuz yirmi beşte kaldı. Buradan otuz bilet daha harcadığımda denkliği alıyorum. Stratejik alacağım. Bakalım seneye de stratejik takım. O rakip aynı overall. Ray Allen, Butler, upgrade'li Butler. İnşallah son etkinlik güzel gelir böyle.
Bigo aldı topu. Bu sefer showcase var ama sayıda atacağız hep. Booker'la atmam. Al Oscar, Oscar. Oscar Robertson. Önü kapalı ama atıyor. Curry. Durant. Önü kapalı olmasına rağmen Ray Allen önünde Curry oldu. Daha işime geldi. Rakibin Curry oyunu başlattı. Oscar Robertson, Curry, Robertson bir türlü alamadık. Ray Allen önünde Booker olmasına rağmen yapay zeka Devin Booker başarılı. Tuğçe olsaydı o içeri bile adım atamazdı. Booker üçte üç. Devin Booker. Çalara ve Chamberlain ve Chamberlain adamın çökütü ya. Booker sever oraları. Devin Booker. Curry, Booker al topu. Wilt Chamberlain mükemmel bir defans ama bot sebelleş oldu. Oscar Robertson mükemmel bir pas. Köşede Booker. Booker'ın önü kapalı atışı çok yüksek olduğu için ya şu oyunda bir hücum seti niye gelmez? Booker nerede Booker? Oscar Robertson uzaklardan. Curry, Booker şamarı yapıştırdı.
Bigo, Bigo, Oscar Robertson. Rakibin de içinden geçmiş bot. Dediğim gibi o Butler'ın yerine de George Gervin. Bir tane bence güzel boostlu şöyle bir üç and D olabilir. Slasher olabilir. Wing Commander. Bakalım son etkinlikte, şimdi bu etkinlikte hepsi vardı bütün pozisyonlardan. Geçen etkinlik Center'da point guard, ama pardon kısa forvetti. Bence center power forward gelmesi lazım. Çünkü ben Booker'la Iverson'ı değiştirmem. Şurada da stratejik takımım var. Burada işte şu Mali'nin yerine Dantley'i koyacağım. Şu iki center'ı değiştireceğim sonraki sezonda. Bu kadro da güzel. Şu dördüncü sezondan yaptığım bu kadro da bayağı kuvvetli. Burada bir üç numara eksiğim var. Kısa forvet. Bu da çoklu yıldı da bunu silmek lazım. Bu takımı. Çünkü as, as kadrom aynı oldu. Dediğim gibi koç koçum da var. Ha, gönül isterdi çöl koçunu alalım. Onda artı şut vardı ama Phil Jackson'da Lakers takım olduğu için güzel uydu. Sezon yediyi Gervin'i de aldığımda güzel bir şekilde kapayacağım inşallah. Umarım benim videomu izleyenler de başarılı bir şekilde sezonunu kapamıştır. Bak daha bir de takımda da defans boost'u yok. Bak onu da koymayı unutmuşuz. O halde veren. Bu artı dört defans muazzam bir şeydir. Takımı canavara çevirir, köpek yapar. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.